Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nefis Lezzet Durağı. Borcam kullandım ben, en küçük boy arkadaşlar. Etimek ekmeklerim vardı bu şekilde gördüğünüz gibi. Onları bir maşa yardımıyla kremanın içine bandırıyorum. Kremanın içerisinde 1-2 saniye bekletip borcamın tabanına Önce yarım saat, bir saat kadar dışarıda bekletip sonrasında dolaba koyun ki etimek ekmekleri iyice yumuşasın. Aceleniz varsa direkt koyabilirsiniz dolaba. Bu şekilde kestim arkadaşlar. Üzerine Hindistan cevizi ve çilekle süsledim. Siz istediğiniz herhangi bir şeyle süsleyebilirsiniz. Gerçekten bu pasta çok güzel oluyor. Fırın kullanmadan harika bir lezzet. Gerçekten çok güzel. Denediğinizde lezzetini göreceksiniz arkadaşlar. Biz çok beğendik. Beğenerek tükettik. Sizler de beğeneceğinizden eminim. Şimdi dilimlenmiş halinde sizlere göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi kalıp gibi çıkan bir pasta oldu. Dağılma, dökülme yok. Gerçekten çok güzel. Görünüşte lezzeti de harika. Denemenizi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İkinci dilimi de çıkarıyorum gördüğünüz gibi. Pastanelerde satılanlar gibi gerçekten çok güzel bir pasta oldu arkadaşlar. Yumuşacık. Harika bir lezzeti var. Şöyle yakından da sizlere dilimlenmiş halini göstereyim.